On my Glock, in this cock, mask on my face. Hesitate to give me some, I'ma catch a murder case. Look on my Glock, in this cock, mask on my face. Hesitate to give me some, I'ma catch a murder case.
Dirty on the clock when I get guap, whipping on the scene when I get clink, lean on the beat, on me, on the mean, that's it, I mean, I take the key when I mean, I take the key when I mean, I get dirty on the clock when I get guap, whipping on the scene when I get clink, lean on the
Arkadaşlar herkese merhabalar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de masamızın üzerinde gördüğünüz gibi bir yayıncı mikrofonu sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Daha öncesinde birkaç gün önce kanalımızda Fifine markasının A6T isimli yayıncı mikrofonunu sizlerle birlikte incelemiştik. Hatta bir tanesini de sizlere hediye etmiştik. Çekiliş 2 hafta sürecekti. Bu videoyu da büyük ihtimalle arkasında yayınlayacağım için çekiliş devam ediyor olacak. Aşağı açıklamalar kısmına da Fifine A6T yayıncı mikrofonunun çekiliş linkini bırakıyor olacağım. Oradan girip bakabilirsiniz. Öncelikle Fifine A9'u bana incelemem için gönderen Elit Müze teşekkür ederim. Aşağı açıklamalar kısmına da satış linkini bırakıyor olacağım. Oradan girip bakabilirsiniz. Fifine A9T oyuncu ve yayıncı mikrofon olarak tasarlanmış bir mikrofon. Zaten üzerinde gördüğünüz gibi RGB var. Piyasadaki birçok profesyonel RGB oyuncu mikrofonuyla kıyasladığınız zaman birçok artı özelliği olan kaliteli bir mikrofon. Yaklaşık ben 20 güne yakındır kullanıyorum arkadaşlar. Hatta 20 günü de geçmiştir. Bu mikrofon bana tatildeyken gönderilmişti. Bu mikrofonla da birkaç tane farklı içerik ürettim. Özellikle kanalımda bundan sonra böyle eğitici short videoları hazırlayacağım. O videolarda da seslendirme olarak Fifine A9'u kullanacağım. Videonun bu kısmına kadar olan sesimi Rode mikrofonundan duyuyordunuz. Şimdi Rode mikrofonu kapatacağım ve A9 mikrofona geçip tanıtımı o şekilde yapacağım. Aradaki farkı da kıyaslamanız açısından güzel bir argüman olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şu anda duyduğunuz ses Fifine A9'dan geliyor. Videonun bundan sonraki kısmını A9 üzerinden seslendireceğim. Hem de siz mikrofonun performansını canlı canlı görmüş olacaksınız. Elit Müzik sağ olsun bize bir A9 göndermiş. Bir de yanında Fifine markasının BM63 Boom Arm standını yollamış. Zaten resminden de görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu masaya sabitliyorsunuz ve hazırdaki mikrofonunuzu koyuyorsunuz. Fifine A9'un kutusunu açtığımız zaman mikrofonumuz böyle direkt içerisinde olarak geliyor. Ben bu zamana kadar masa üzerinde kullandığım hiç arm standı açmadım. Şimdi sizlerle birlikte arm standın şöyle bir kutusunu açalım. İçerisinde ne var bir görelim arkadaşlar. Evet, içerisinden şöyle bir kutu çıktı. Bu bildiğiniz gibi masaya sabitleyebilmek için bir kelepçe. Aynı zamanda kabloyu arm stand'a bağlayabilmek için, dağınıklığı önlemek için böyle cırt cırtlar çıktı. Evet, bir adet bağlantıyı yapabilmek için kullanım kılavuzu çıktı. Gördüğünüz gibi arm stand'ın kendisi çıktı.
Uç kısmına mikrofonumuzu bağlayacağız. Fifine A9 mikrofonun içerisinden çıkan bu dönüştürücünün arkadaşlar şu iç kısmında bir şey var. Şunu şöyle çeviriyorum. İç kısmında şöyle gördüğünüz gibi bir vida var. Bunu kenara koyuyorum ve şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi sıkıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arm stand'ın burada bir kelepçe var. Bunu buradan kesiyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arm stand hazır. Bunu da buraya yerleştiriyorum. Ve şu alandan şöyle sıkıyorum arkadaşlar. Şu alt kısmındaki vidayı gevşetiyorum. Şöyle şu şekilde masama göre uydurdum ve sıkıyorum arkadaşlar. Evet, şu anda arm standım hazır. Gördüğünüz gibi eğiliyor, bükülüyor. İstediğim gibi hangi açıda istiyorsam kendime çekip böyle döndürebiliyorum. İstediğim gibi arm standımı kullanabiliyorum. Mikrofonun hemen bu kısmından arkadaşlar şöyle açıyorum. Ve gördüğünüz gibi tek bir vida yardımıyla bacağı boşa düşürdüm. Ve gördüğünüz gibi şuradan vida yardımıyla şöyle bir sıkıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi boom standım, her şeyim hazır. Şimdi gelelim Fifine'in genel yapısına arkadaşlar. Fifine'in genel yapısına baktığımız zaman üst kısmında bir tane mikrofon işareti ve içerisinde bir tane ışık var arkadaşlar. Bu tuşa bastığım zaman direkt mikrofonu pasif hale getirebiliyor. Yani Discord görüşmelerinizde ya da oyun oynarken sesin birden kesilmesini istiyorsanız çok güzel olmuş. Direkt hemen buraya konumlandırmışlar ve bu tuş dokunmatik, dokunduğunuz anda mikrofonun sesini kesiyor. Hemen ön kısmına baktığımız zaman ön kısmında 4 tane farklı mod bulunuyor. Bu 4 farklı mod ne işe yarıyor? Hemen ondan bahsedeyim. Ben şu anda cardioid modda kullanıyorum. Cardioid mod ne oluyor? Şu an benim sesimi alsın, arka plandan gelen sesleri almasın istiyorum. Tabii şu an benim olduğum ortam çok gürültülü olduğu için böyle ufak tefek araba sesleri falan size belki geliyor olabilir. Ama böyle tek kişi konuştuğunuzda, podcast yayını yaptığınızda cardioid moda alıp bu şekilde kullanabilirsiniz. Eğer böyle masamın etrafında bir sürü insan topluluğu varsa omnidirectional moda alıp kullanabilirim. Bu sefer de masanın etrafındaki herkesin sesi çıkar. Eğer böyle iki kişi sohbet ediyorsanız, yan tarafın seslerini istemiyorsanız, yani ben buradayım, siz oradasınız, ben buradan konuşuyorum, siz oradan konuşuyorsanız bidirectional moda alıp o şekilde kullanabilirsiniz. Bir de stereo modu var arkadaşlar. Şimdi ben bunları şöyle ufaktan bir değiştireceğim. Şu anda cardioid modda, yani sesi önden alıyor. Şu anda bir cardioid moda getirdim. Yani beni duyuyorsunuz ve arka taraftan gelen sesler duyuluyor. Dışarıda da araba sesi var. Oradan biraz böyle pay biçebilirsiniz sesin nasıl değiştiği hakkında. Evet, şu anda stereo modda arkadaşlar. Yoğunlukla benim sesimi alıyor ama etrafında belki sesi stereo modda geliyor olabilir. Dışarıdan şu an bir tane motorlu abi geliyor. Onun sesi nasıl duyuluyor stereo modda bilmiyorum. Yayını da bu yüzden kesmiyorum. Evet, şu anda da omnidirectional modda etraftaki herkesin sesini şu anda duyabilecek kapasitede. Ama dediğim gibi dışarıdan böyle araba, motor, korna sesleri falan geldiği için ben şu anda cardioid modda kullanmayı tercih ediyorum. Bu mikrofonun içerisinde üçlü 14 milimetrelik sürücüler bulunuyor. Bu sürücüler farklı taraflara baktığı için bu farklı 4 modu rahatlıkla kullanabiliyoruz. Mikrofonun gördüğünüz gibi bal peteği kıvamında böyle delikli bir tasarımı var. Aynı zamanda ön tarafında bir tane pop filter var. Bu pop filtre isterseniz çıkartabiliyorsunuz. Ama böyle ses patlamalarını falan azaltacağını düşündüğüm için ben kullanıyorum. Arka tarafında mikrofonun ses seviyesini değiştirebileceğiniz bir tekerlek bulunuyor. Bu sayede ayarlara gir, değiştir falan uğraşmıyorsunuz. Mikrofonun alt kısmında bir tane dokunmatik buton var. O butona bastığımızda gördüğünüz gibi RGB'nin renkleri değişiyor. Farklı modları var içerisinde. Farklı renkleri var. Siz hangi renkte kullanmak istiyorsanız o renkte kalabiliyor. Benim en çok sevdiğim böyle kendi kendine değişen mod. Hemen alt kısmında kulaklık bağlayabileceğiniz bir alan var arkadaşlar. Yani buraya normal 3.5 mm AUX çıkışlı kulaklığınızı takabiliyorsunuz. Ve burada alt kısmında bir tane alan var. Buradan kulaklığınızın sesini ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi alçaltıp yükseltebiliyorsunuz. Hemen üst kısmında da mikrofonun sesini açıp arttırıp azaltabileceğiniz bir alan bulunuyor. Şu anda %100'e getirdim. Sesim belki patlıyor olabilir ama şöyle birazcık kısıyorum. %70 seviyelerinde kullanmayı daha çok uygun görüyorum ki ben buradan zaten ses dalgalarını görebiliyorum. Mikrofonun genel malzeme yapısına baktığımız zaman genelde alüminyum alaşımlı bir malzemeden oluşuyor. Yani malzeme hissiyatı elinize aldığınız zaman size ben buradayım diyor. 50 Hz ile 20 kHz arasındaki frekansları destekliyor. Bütün teknik detayları şu kısma koyacağım. Oradan girip bakabilirsiniz. Günün sonunda evladiyelik sizi uzun süre götürebilecek çok kaliteli bir mikrofon. Hem yayınlarımda kullanacağım, hem içerik üretirken seslendirmelerimde kullanacağım. Şu anda ofisteyiz. Dışarının sesleri belki geliyor olabilir. Dediğim gibi ofis cadde üzeri olduğu için sürekli araba, korna sesleri vesaire. Yani şehrin bütün gürültüsü burada. Ama zaten bildiğiniz gibi yaz bitimi kışta arkadaşlar ofisi aşağıdaki odalardan bir tanesine taşıyacağım. O zaman gerçekten çok kaliteli sesler verebileceğini düşünüyorum. Şu an sesli ortamda bile sesi nasıl aşağı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. A9 incelemesinde bize destek oldukları için Elit Müziğe çok teşekkür ediyorum. Aşağı açıklamalar kısmına hem satış linkini bırakacağım hem de A6T'nin çekiliş linkini bırakıyor olacağım. Ona da girip katılmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.